Merhaba arkadaşlar, bugün size e, bir cihaza, mesela bu telsize e, daha yüksek pil ömrü vermeyi gö- verme şekli göstereceğim. Evet, e, şimdi mesela gördüğünüz gibi bu telsizde, bir dakika açabilirsem. Evet, gördüğünüz gibi bu pilde, yani bu telsizde üç nokta altı volt, e, kaç miliamper? Evet, gördüğünüz gibi bunda üç nokta altı volt altı yüz elli miliamperlik bir pil var. Yani atıyorum bu telsiz e, üç saat gidiyorsa bu demek oluyor ki te- telsiziniz saatte yüz miliamper civarı çekiyor. Yani şu şeyden gidebilirsiniz. Atıyorum diyorsunuz ki ben, ben telsizi kullanıyorum, üç saat gidiyor ve üç, üç saat gidiyor ve altı yüz elli miliamperlik bir pili var. Yani altı yüz elli miliamper saat verebiliyor bu pil. Yani sizin telsiziniz üç saat gidiyorsa saatte iki yüz miliamper çekiyor. Evet, o basit bir formül. Ve arttırmak istiyorsanız şöyle e, piller var. Lityum polimer üç nokta altı volt. Evet, mesela bu elimde tuttuğum üç yüz miliamper. Buna göre yani şundan iki tanesi bundan ediyor. Gördüğünüz gibi bu metal, metal nikel eski tarz, bu lityum polimer. Gördüğünüz gibi hem büyüklükten hem ağırlıktan çok e, daha avantajlı bir pil. Ve bunlardan her telsize dört tane sığacak. Yani şuraya dört tane. dört tane, dört tane. Ee, ve bu şekilde yani şöyle bir pil yapacağız. dört tane altı yüz miliamper, bin iki yüz miliamper oluyor. Eğer telsiziniz bu pillerle üç saat gidiyorsa o eşittir. Yani iki katı gidecek, altı, altı yedi saat civarı gitmesi lazım. Yani çok büyük bir e, artış oluyor ama gördüğünüz gibi pillerin fiyatı tanesi on yedi buçuk lira. Yani çok pahalı bir pil ama değiyor. Ve dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Gördüğünüz gibi bu e, adaptör beş yüz miliamper saat. Yani altı yüz elli miliamperi yaklaşık bir buçuk saatte falan e, doldurur. Bunları ise pili bitirdikten sonra işte üç saat civarı, altı, altı, üç altı saat falan o civarlarda doldurur. Yani adaptörünüzü eğer e, şey yapmak istiyorsanız, hani daha hızlı şarj etsin diyorsanız daha yüksek miliamperli bir, bir adaptör almanız lazım ama e, pilin miliamperinden daha yüksek bir miliamper olmasın, yoksa piliniz patlar. Ve bunun olmasını istemezsiniz. <clears throat> Evet, başlamak için ilk önce Ee, yani bakın piliniz boyutuna, yani pilinizi telsizin boyutuna, için iç hacmine göre alın. Mesela buna şu anda kaç tane sığar? dört tane sığar gibi duruyor şu anda. Kapağını kapatayım. Bakayım sığıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi çok rahatlıkla sığıyor. Mesela şuraya küçük bir tane daha pil alabilirdim böyle yatay. O zaman daha da çok yükseltirdim. Ama şu anda ona gerek yok. Evet, e, şimdi bunların hepsini paralel bağlayacağız. Yani artıların eksilerini değil de artı artıya eksi eksiye. Çünkü bunlar üç nokta yedi volt, bu da üç nokta altı volt. bir milivolt hiçbir şey yapmaz telsizinize. O yüzden sadece amperi yükselteceğiz. Onun için de eksi eksiye artı artıya bağlayacağız. Evet. Şimdi şu ilk önce bantlarını çıkartayım. Evet ve bu e, lityum polimer ve lityum iyon pillerde dikkat, dikkat etmeniz gereken, bu pil eğer şiştiyse satın almayın. Eğer pil böyle yatay düzgün şekilde gözüküyorsa satın alabilirsiniz ama satın alırken e, mutlaka şişik olup olmadığına bakın. Zaten şişik olsa böyle parmağınızı bastırdığınızda böyle bir boşluk hissedersiniz. Mesela bu kas katı, bu, bu iyi bir pil. Hepsine baktım zaten alırken, hepsi sağlam. Tamam, şimdi bağlama işlemi biraz kompleks. Yani kompleks değil de esasında uzun sürüyor. Yani kısaca yapacağınız şu. Şu tüm eksileri birbirine bağlamak. Bütün artıları birbirine bağlamak. Bu şekilde tek bir pilmiş gibi yapacağız. Onları da tabii ki de e, uygun olan yerlere bağlayacağız. Yani artı şuraya gidecek. Eksi de öbür tarafa. Evet, mutlaka lehim yaparken üzerine flux sıkın çünkü daha iyi lehim olur. Lehim makinesi ucunu temiz tutun.
Thrill is gone, baby. Thrill is gone away. You done me wrong, baby. Gonna be sorry Someday, thrill is gone. Thrill is gone away from me. Thrill is gone, baby. Thrill is gone away from me. Although I'll still live on, but so lonely I'll
Evet, şimdi e, bunu e, telsizinizin ya da herhangi bir cihazınızın bağlama yerine lehimleyin.
Thrill is gone.
Şuradan arkasından geçeyim. Mutlaka burada dikkat edin kabloları dolandırmamaya. Çünkü kabloları dolandırdığınızda, lehimlediğinizde çıkarmak ve bir de uğraşmak yerine kalacaksınız. Hiç gerek yok öyle boş boşuna uğraşmaya.
I know I'll build it all one day, baby, like I know a good man should.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi e, şunu uzatmam gerekiyor oraya. O yüzden biraz kablo alacağım.
Free, free, free now.
Ne kadar? Şu, yaklaşık şu kadar yeter. Baş parmağım kesik olduğu için, kesik olduğu için çok iyi tutamıyorum şeyleri.
All I can do is wish you well.
Kabloların üzerine çevirmek bile bir mesele oldu artık ya. Çeviremiyorum. Parmağım kesik. Hiçbir zaman şu anki lehimlediğim gibi lehimlemeyin çünkü bu çok yanlış bir lehimleme şekli ama benim şu anda çok başka bir seçeneğim yok çünkü tutamıyorum hiçbir şeyi.
Evet, oldu. Şimdi de bunu eksiye bağlayacağız. Evet. Ve bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit. Bunu her neredeyse her cihaza yapabilirsiniz. Telefon, işte gördüğünüz gibi telsiz, her şey yapabilirsiniz. Tabi telsiz benim değil, nereden açıldığını bilmiyorum. Evet, telsiz nereden açıldığını bilmiyorum ama benim değil. Ama mesela size bir benim modifiye ettiğim, aha, açıldı. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hiçbir zararı yok. Evet, şimdi benim modifiye ettiğim ve çalışan bir telsizi göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde piller var. Bunu açma yerini biliyorum, o yüzden göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Evet, bu da orta düğmeden açılır diye tahmin ediyorum. Yok, demek ki bunun farklı yerden açılıyor. Tamam, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.